Arkadaşlar merhaba. Bugün bebekler ve çocuklar için e, güzel bir besleyici bir tarifle karşınızdayım. Bezelye yemeği yapacağız. Malzemelerimizde bir orta boy e, havuç, patates, orta boy bir soğan, e, bezelye, kıyma, kemik suyu ve kapya biberden yapmış olduğum salçayı kullanacağım. Malzemeler tamamıyla size ait, yani siz kendiniz evde doğaçlama, evinizde ve elinizde neler varsa siz ona göre tasarlayıp yapabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Öncelik olarak tavamıza yağımızı tercihe göre e, yağı siz belirleyebilirsiniz. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Zeytinyağımızı ekliyoruz. Kıymamızı ve soğanlarımızı pişireceğiz. Bebeklerde yaptığımız yemeklerde e, genelde siz kendi bebeğinizin damak tadına göre ve e, yediği malzemelere göre belirleyebilirsiniz yemeğinizi. Yani mesela örnek veriyorum, çocuğunuz salçadan memnun değilse, sevmiyorsa veya baharat sevmiyorsa ya da dokunacak malzemeler varsa ayına göre siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kıymayı güzelce pişiriyoruz. Biliyorsunuz ki kıyma çocuklarda e, ek gıdaya ilk başlandığı zamanlarda e, kuzu kıyması olarak başlıyorsunuz. Sonrasında normal kıymaya dönüyor. Ve e, size tavsiyem bebeklerin yiyeceği kıymayı e, çektirirken hem temiz olmasına dikkat edilmeli hem de e, birden fazla çekilmiş olursa çok daha iyi olur. Hani hazmetmeleri konusunda çok daha iyi. Bu şekilde tercih ediyorum. Soğanımızı da ekliyoruz. Ee, evet, bebeklerde fazlasıyla gaz yapıyor fakat yemeklerinizde kimyon kullanırsanız daha kolaylık sağlayacaktır. Daha az dokunacaktır diye düşünüyorum. Çünkü e, bu şekilde yapıyorum uzun zamandır. Güzelce pişiriyoruz kıymamızı ve soğanımızı. Soğanı iyice öldürelim. Şimdi kapya biber salçamız ve kemik suyumuzu ekliyoruz. Bunlar tat versinler.
Elinizde kemik suyu ya da e, bebek için yapmış olduğunuz salçanız yoksa hiçbir şey kullanmanıza gerek yok. Yani tavuk suyuyla da bir tavuğu, yani tabii ki organik bir tavuğu, güvenebildiğiniz bir tavuğu haşlayarak onun suyundan da yapabilirsiniz. Ya da elinizde bulunan kemik parçalarını kaynatarak onun suyundan da yapabilirsiniz. Besleyiciliğini e, suyundan alıyor zaten. Şimdi güzelce erittik hem salçamızı hem de kemik sularımızı. Havucumu ekliyorum. Patatesimi ekliyorum. Ve karıştırıyorum güzelce malzemeleri. Bir tık bu şekilde çevireceğim. Şimdi bezelyelerimi de ekliyorum. Bir tık da bezelyelerle çevirdikten sonra suyunu ekleyeceğim. Kaynamış suyunu göz kararı ekleyebilirsiniz. Benim patatesim patates büyük olduğu için biraz fazla kaçtı. O yüzden suyunu biraz fazla koyacağım. Siz daha az koyarsınız patatese göre. Bir de sadece baharat olarak kimyon ekleyeceğim. Siz kimyonu bir çay kaşığından biraz daha az, yarım çay kaşığından bir tık fazla ekleyebilirsiniz. Çocuğunuzun gaz problemine göre. Bu şekilde güzelce kaynattıktan sonra ağzını kapatacağız ve pişmeye bırakacağız. Bezelyemiz pişti ve altını kapattık. Çok güzel görünüyor. Şimdi servis için tabağa alacağız ve soğutacağız.